Herkese merhabalar. Bugün yine bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün çiğ köfte mukbang yapacağız. Buyurun başlayalım. Bugün çiğ köfte mukbang yapıyoruz. Bugün ikinci video. Evet, ben bugün burgulla besleniyorum. 200 saat önce kısır yaptık. Şimdi çiğ köfte yapıyorum. İçime sinmedi. Yine bir video atayım dedim. Hem sizlerle birlikte olunca çok mutlu oluyorum ben. Ben şöyle alayım. Tatlısından yiyeyim, acı yemeyeyim şimdi. Allah'ım, öğlen yediğim kısır neydi? Allah'ım günah yazma. Tövbe yarabbim. Kısırdan başka her şeye benziyordu. Yani çekimde arkadaşlar çaktırmamaya çalıştım. Sökmedi. Zaten yerken fark etmişsinizdir. Dedim bir de çiğ köfte. Bugün burgulla besleniyoruz. Evet, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Taze. Bizimkiler çiğ köfte almış. Dedim ben çiğ köfte de çekeyim. Bu arada arkadaşlar, güzel yorumlarınız için herkese çok çok tek tek teşekkür ederim. Çok öpüyorum sizi. İyi ki varsınız. Hiracığım, güzel yorumun için çok çok teşekkür ederim tatlım. Bugün beni o kadar duygulandırdın ki. Çok sağ ol. İyi ki varsın. İyi ki varsınız. Canımsınız. Modum yükseldi. Kısırda birazcık modum düşüktü. Şimdi süperim. Çiğ köfte tazecik, güvenilir bir yerden. Kardeşim çok seviyor. Almış gelirken. Ben bugün ağzıma ekmek almadım. Ne sabah ne öğlen. Ama bulgur zaten beni şişirdi. Kısır demeye bin şahit lazım da. Tövbe yarabbim ya.
Yok mu? Haftaları millet yaptırmıyor. Benim param olmayınca arkada yaptırmıyor mu?
Bunların hepsi sizler için.
Öyle bir konusu yok diyor.
Kısırı siz hazır almayın. Kendiniz yapın. Biz hep kendimiz yapardık. Dediğim gibi üşendim.
Lütfen sözleşmeyi paranız olmadı mı alabilirsin diyor.
Faciayı da yaşadık.
Git bakayım herkes verecek mi sana parayı?
Siz de benimle birlikte bir yemek yapın gelin. Bugün ekmek yemedim ama yemeyeceğim. Yesem mi? Yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Zaten çiğ köfte yiyorum. Onun şeyi yeterli. Evet, nane de varmış, görmedim. Biliyorsunuz nane hastasıyım. Müthiş. Yani kısırın yanında yediğim nane bile, onun tadı bile kötü geldi bana ya. Allah'ım günah yazmasın. Biraz limon. Oh. Siz de benimle birlikte bir kapın yemek gelin. Ne diyoruz? Hem eğlenelim hem yiyelim. Yarın müthiş bir mukbang geliyor. Herkesin çok sevdiği ve benim kanalımı gerçekten tanıtan bir yiyecek geliyor. Yani benim kanalım onunla ünlendi. Sağ olsun. Yarın o geliyor. Güzel bir yiyecek. Hepimiz seviyoruz. Ama ev yapımı. Nanenin bu saplarını ben yiyemiyorum. Çok faydalı ama yiyemiyorum. Burada acı sos falan da var. Nar ekşisini kullanmadım. Kendiminkini kullanıyorum. Daha iyi. Ben akşam yemeği de yemedim. Şu an yiyorum. Bizimkiler yedi. Ben yemedim. Dedim durun ben bir mukbang çekeyim. İçime sinmedi. Hem sizle olmayı gerçekten çok ama çok seviyorum. Öyle yani. Ben neysem oyum arkadaşlar. Yani çok güzel yorumlar alıyorum. Çok tatlısın, çok samimisin diyorsunuz. Siz de öylesiniz. Ben buyum. Hep de böyle kalacağım. Söz veriyorum, değişmeyeceğim. Ailemiz büyüyor. Çok mutluluk verici bir şey. Gerçekten mutluluk verici. Döküldü.
Böyle yiye yiye ne olacak halimiz acaba? Ne olacak? Diyet yapıyoruz ama sadece yapıyoruz. Şifa bu arkadaşlar. Size taze nane yiyin mutlaka. Size sağlıkçı tavsiyesi. Müthiş. Yanında ben içecek almadım. Yanımda olmazsa olmazım suyum var tabii ki. Susarsam diye aldım yanıma. Burada yani. Benim can damarım, can can. Sizin de öyle olsun. Bir tane lavaşla yesem mi? Yemeyeyim. Bozmayacağım diyeti. Çünkü yarın bayağı bir yiyeceğiz. O yüzden bugün biraz kendimizi sakınalım. Evet. Şöyle. İşahlı işahlı yiyorum ki yemek yiyemeyenler beni izlesin. İşahlı işahlı. Boğa burcu olarak. Ben nar ekşisini daha çok seviyorum ya. Limonu çok şey yapamıyorum. Ekşiyi pek sevmiyorum. Çünkü nar ekşisi de fazla ekşi değil. O yüzden bunu... Adamın gerçekten çiğ köftesi tazecik ve çok lezzetli. Aldığı parayı hak ediyor. Diyet yapanlar, masanızdan bu eksik olmasın. Söyleyeyim size. Masanızdan bu eksik olmasın. Bir de suyunuz. Sakın ha. Sakın. Bir de ben probiyotik yoğurtlar yiyorum. Her akşam bir tane.
Sadece yeşillik ve peynir yerim, yine doyarım. Ben aramam yemek. Yani öyle çok seçiciyim ama hani nasıl diyeyim, sulu yemek falan sevmiyorum. Çorbayı zaten sevmiyorum. Öyle. Mesela 7-24 kahvaltı yiyebilirim. Maydanozun saplarını da yiyemiyorum ya. Sevenler çok var ama ben yiyemiyorum. Daha yesem mi diye düşünüyorum. Bugün çok fazla bulgur yedim. Bulgur da şişiriyor beni. Bilmiyorum ne yapsam. Ben daha fazla bundan yemeyeyim. Dokunuyor. Ya dediğim gibi böyle size dokunan şeyler varsa yemeyin. Zorlamayın kendinizi. Ben nane ile kapatayım günü. Nanenin aşığıyım. Evet. Ne diyoruz? Bugün de doyduk. Evet arkadaşlar, bugünkü ikinci videomuz, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.